Şimdi ETS2 hayalet ekran ve sanal tuş paneliyle gösteriyorum. Öncelikle cihazımızı sürüş moduna alıyoruz. Başlıyor bakalım. Hayalet ekran burada. Sanal tuş takımı burada. Şimdi öncelikle motoru çalıştırıyorum. Motor çalıştı. Şimdi el freni burada. Aracın gördüğünüz gibi ekranda el freni. Şimdi uzaktan uzunları açtım. Ondan sonra dörtleri yapıyorum. Şimdi geri vites taktım. El freni indirelim. El freni şu anda el freni indi. Şimdi gazı şöyle göstereyim. Kaç kilometre yaptı? Dörtleri kapatalım. Şimdi dorse indireceğim. Kamerayı